Kadıköy Nurettin Teksan Ortaokulu'nda düzenlenen etkinlikte öğretmenler İstanbul'u tuvale yansıttı. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü etkinlikleri kapsamında öğretmenler T C S G Güven Gemisi'nde ağırlandı. Öğretmenlere denizcilik kültürü tanıtıldı, keyifli bir deneyim sunuldu. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kapsamında düzenlenen Vefa Buluşması programı Şişli Öğretmen Evi'nde emekli il ve ilçe yöneticileriyle aktif yöneticiler bir araya geldi. Haliç'te Dragon Bot yarışmaları ve kano etkinlikleri düzenlenerek öğretmenlerimize unutulmaz anlar yaşatıldı. İl Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, hafızlık eğitimi alan öğrencilerin sabah derslerine katıldı. İçişleri Bakanlığı ve Yeşilay İşbirliği ile bağımlılıklarla mücadelede bağımsızlık seferberliği başlatıldı. İstanbul'da yüz kırk yedi bin yüz doksan altı öğrenci, iki bin altı yüz yirmi dört sınıfta okul öncesi eğitimle umut dolu yarınlara hazırlanıyor. İl Müdürümüz Yentür, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ne ilişkin Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Bakanımızın teşrifleriyle taçlanan program ve hafta boyu düzenlenen etkinliklerde emek veren tüm mesai arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum. İyilik tohumlarını sabırla eken öğretmenlerimiz iyi ki varsınız sözleriyle tüm eğitim camiasına teşekkür etti. Törenimizde sergilenen öğretmenlerimizin gözünden eğitim temalı eserlerle ilgili olarak kalemiyle, yüreğiyle ilham olan tüm öğretmenlerimize teşekkür ederiz ifadeleriyle mesleğin derin anlamına dikkat çekti. Teknofest iki bin yirmi dört Adana'da dereceye giren İstanbul'un Yıldızları ödüllerini Valimiz Davut Gül'ün katıldığı programda aldı. Enstrümansız Okul Kalmasın projesi yeni eğitim öğretim yılının ilk açılış konseri, Bakan Yardımcımız Nazif Yılmaz ve Valimiz Davut Gül'ün ve İl Müdürümüz Yentür'ün katılımıyla Ataşehir'de gerçekleştirildi. Milli Eğitim Bakanlığımızla Gençlik ve Spor Bakanlığı İşbirliği Protokolü kapsamında TÜGVA tarafından düzenlenen liseler arası futbol turnuvası Gençlik Projesi lansmanı Bahçeli Evler İl Özel İdare Stadı'nda gerçekleştirildi. Türk Edebiyatı Vakfı'nda İl Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, öğretmenlik mesleğinin dünü ve bugünü başlıklı bir konuşma yaptı. Atatürk Arboretum'unda öğretmenlerimiz uzman rehber eşliğinde sonbaharın renklerine dokundu. Fatih Eğitime Destek Platformu toplantısı İstanbul Recep Tayyip Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde İl Müdürümüz Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Beşiktaş Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Konferans Salonu, Mescit ve Laboratuvarı'nın açılışı yapıldı. E-Twinning iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı ödül töreni eğitim yöneticileri, öğretmen ve öğrencilerin katılımıyla gerçekleştirildi. Özbekistan tiyatro yarışması kazananları Kadıköy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde sergiledikleri eserle büyük beğeni kazandılar. Aziz İstanbul'a İyiliğin Bin Hali projesi kapsamında Beykoz'da Yusuf Şimşek İlk ve Ortaokulu'nun temel atma töreni gerçekleştirildi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Osman Boyraz, İl Müdürü Müzeyyen Tür'ü ziyaret etti. Alanında iz bırakanlar onuncu Geleneksel Mehmet Doğan Temalı Ödül Gecesi Rami Kütüphanesi'nde İl Müdürü Müzeyyen Tür'ün katılımıyla gerçekleştirildi. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Çalıştayı Kadıköy altmışıncı Yıl Anadolu İlkokulu'nda gerçekleşti. Yücel Çelikbilek İmam Hatip Ortaokulu'nun Kur'an Kursu İcazet Merasimi Ümraniye'de düzenlendi. Sabancı Öğretmen Evi'nde yapılan toplantıda Personel Genel Müdürümüz Bülent Çiftçi ve İl Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür eğitim süreçlerini değerlendirdi.